Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli öğretmenlerimiz, bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik meslek gelişim programı kapsamında yaratıcı problem bulma, çözme ve etkili arama stratejileri ile örnekleme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Modül dördün üç ve dördüncü derslerini özetleyeceğiz. Hemen ardından da bu konuyla ilgili sorularımız olacak. Onların çözümünü yapmaya çalışacağız. Yaratıcı problem bulma, çözme ve etkili arama stratejileriyle konumuza başlıyorum. Problem, olumlu, olumsuz anlamları olan, farklı düzeyleri olan ve kişiden kişiye değişen bir terimdir. Problem bulma, belirli amaçlara göre yeni bulunan problemleri üretmek ve ifade etmek için mevcut bağlamları ve deneyimleri kullanan bir düşünme etkinliğidir. Bu süreçte problemle bağ kurulacak bir deneyime gereksinim duyarız. Getzels için bir problem sınıflandırması, belirli bir durumda istenen bir eylem engellendiğinde ortaya çıkan, sorgulama için sorulan bir soru şeklindedir. Problemler iyi tanımlanmış veya iyi tanımlanmamış problemler olarak da sınıflandırılabilir. İyi tanımlanmış problemler için çözüm uzayının kıtlığı söz konusudur. Örnek, çeşitli nedenlerle bir öğretmenin derse geç kalması, iyi tanımlanmış problem, tek çözüm olan öğretmenin yerine derse girecek öğretmen bulması da çözüm uzayının kıtlığıdır. İkinci bir örnek, dördüncü sınıf öğrencisi abisinden görerek proje yapmak istediğinde projenin konusundan yapılışına birçok kaynaktan araştırma yapması gerekir. Bu da öğrencinin gelişim düzeyine göre iyi tanımlanmamış bir problemdir. Birinci örnekte iyi tanımlanmış problem, ikincisinde ise iyi tanımlanmamış bir probleme örnek vermiş olduk. Getzels problem bulmayı on düzeyde tanımlar. İlk basamağı çözümü belli bir problem verilip çözümün istenmesidir. En üst basamağı ise henüz çözümü belli olmayan bir problem yaratılıp çözümün beklenmesidir. Yaratıcı problem bulma, çözmeyi, sorgulama, içsel ve kişiler arası değerlendirme, bilgi arama, ıraksak düşünme, seçici karşılaştırma ve sorgulama ile ilişkilendirmek mümkündür. Problem bulma, beklenen, istenen sonuçla olası muhtemel sonuç arasındaki çelişkidir. Yaratıcılık süreç olarak tanımlanmaya başladığından bu yana birçok düşünür bu süreci dört altı adımda tanımlar olmuş ve hepsinin ilk adımı problemin belirlenmesidir.
Bu ilk adımı Wallace ve Hadamard hazırlık olarak söylemiş. Osborne Parnes gerçeği bulma olarak söylemiş. Basadur problem bulma olarak söylemiş. Mumford problemi oluşturma olarak ifade etmiş. Osborne beyin fırtınasını ilk bulan kişi olarak da karşımıza çıkıyor. Yaratıcı düşünme deyince akla ilk gelen isimlerden biri de Torrance. Yaratıcı düşünmede orijinallik, esneklik, ayrıntılılık olması gerektiğini dile getirir. Yaratıcı problem bulma stratejileri, temel ihtiyaçların araştırılması, kasıtlı sınırları olan bir problem alanı tanımlamak, probleme kasıtlı olarak farklı bakış açıları uygulamak, sorgulamayı bir problemin bağlamına ve paydaşlarına doğru genişletmek, problemi tespit ederken yararlanabilecek bazı araçlar. Tony Buzan, insan düşüncesinin doğrusal olmadığını, dolayısıyla alt alta not tutma stratejisinin düşünme akışına ters olduğunu ifade etmektedir. Bu nedenle zihin haritası tekniğini önermektedir. Yakınsak niyet beyanı, aşağıdaki soruları sorarken kullanıcı için inovasyon zorluğunun yönünü netleştirir. Niyetiniz nedir? Fırsatlar nelerdir? Yarattığınız yeni değer nedir? Kimin için yeni? Şirket mi, şehir mi, ülke mi yoksa dünya mı? Hedef kitleniz nedir? Projenin olası bir başarısızlığının riskleri nelerdir? Bulduğunuz yaratıcı problemin sizin yaratıcı probleminiz olup olmadığını anlamak için alt sorulara cevap bulmanız gerekir. Problemle ilgili motivasyon kaynağınız, kaynaklarınız, yeterlilikleriniz, deneyimleriniz nelerdir? Problemin çözümüne sizin katkılarınız neler olacaktır? Çözüm ile aşılacak olanlar, potansiyel hatalar, yeniliklere, değişime açıklık ve karmaşıklığı yaratan unsurlar nelerdir? Paydaşlar kimlerdir? Problemin çözümünde kiminle akademik tartışma yapılacaktır? Abdullah ve Cramont yaratıcı problem bulma hiyerarşisi şu şekilde ifade etmişler. İlk sırada problemi keşfetme, ikinci sırada problem formülasyonu, üçüncü sırada problem oluşturma, dördüncü sırada problemi betimleme ve son aşamada problemi tanımlama olarak ifade etmişler. Osborne ve Parnes yaratıcı problem çözme sürecinde ise şu şekilde bir yöntem uygulamışlar. Problemin alanını tanımlama aşaması olan nesnede bulma, veri elde etme aşaması olan gerçeği bulma, problemi doğru tanımlama aşaması olan problemi bulma, problemdeki çözümlerin genelleştirilmesi aşaması olan fikir bulma, olası tüm çözüm değerleri ve aralıklarının seçimleri yapılma aşaması olan çözümü bulma, seçilen fikirlerin uygulanma aşaması olan kabulü doğru bulma. Sternberg'in artırılmış başarılı zeka kuramı, dört ayrı unsurun her birinin aynı yürütme süreçleri veya üst bileşenler tarafından hizmet edildiğini düşünür. Bu kuramdaki yedi üst bileşen: bir. Problemin varlığının farkına varma. iki. Problemi tanımlama. üç. Kaynak ayırma. dört. Problemi zihinsel olarak temsil etme. beş. Problemi çözmek için strateji formüle etme. Bunlar öncesinde, sırasında yapılması gerekenler, stratejinin kullanılırken başarısının izlenmesi ve sonrasında yapılması gerekenler, stratejinin uygulandıktan sonra değerlendirilmesi aşamalarından oluşuyormuş. Sternberg'in artırılmış başarılı zeka kuramı yedi üst bileşeni bu şekilde ifade etmiş. İlk beş üst bileşen problem çözümünden önce, altıncı problem çözümü sırasında ve yedinci problem çözümü tamamladıktan sonra gerçekleşir. Isaksen ve Treffinger yaratıcı problem bulma sürecini şu şekilde ifade etmiş. Karışıklık bulma, zorluk kabul edilir ve buna tepki vermek üzere sistematik çaba sergilenir. Veri bulma, en önemli veri belirlenir, analiz edilir. Problem bulma, çalışan bir problem durumu belirlenir. Fikir bulma, en umut veren veya ilginç veri seçilir. Çözüm bulma, fikirleri değerlendirecek birçok önemli kriter seçilir. Kriterler fikirleri değerlendirme, güçlendirme ve rafine etmek için kullanılır. Kabul bulma, en umut veren çözümlere odaklanılır ve bu çözümler eyleme geçmek üzere hazırlanır. Çözümü uygulayacak belli planlar formüle edilir. Yaratıcı problem çözme kuramı. Birleşik yapılandırılmış yaratıcı düşünce. Use It Ed tarafından T R I Z'in etkisi altında teknolojilerde yaratıcı problem çözmenin basitleştirilmiş ve birleşik bir süreci biçiminde geliştirilmiştir. Etkili arama stratejileri. Arama motoru.
Özellikle World Wide Web'de belirli siteleri bulmak için kullanılan, kullanıcı tarafından belirtilen anahtar sözcüklere veya karakterlere karşılık gelen bir veri tabanındaki öğeleri arayan ve tanımlayan bir programdır. Arama motorları kullanıcı deneyimini iyileştirmek için sıklıkla algoritmalarını değiştirir. Portal, diğer sitelere bağlantıların genellikle alfabetik listelendiği sitedir. Bilimsel dizinler, bibliografik dizinler veya bibliografik veri tabanları. Disiplin, konu veya yayın türüne göre düzenlenen dergi listeleridir. Arama motorunda aramak istediğimiz anahtar sözcükleri boşluk bırakarak yan yana aradığımızda metin içerisinde her bir sözcüğün geçtiği metinleri size sıralar. Örneğin uzman öğretmen gibi. Kelime grubunun bir bütün olarak aranmasını istiyorsanız tırnak işareti içine yazarsanız araştırmanız özelleştirilecektir. Örneğin uzman öğretmen ararken ikisini tırnak içerisine aldığımızda araştırma özelleştirilecektir. Bazı ifadelerin geçtiği dokümanları ayıklamak istersek eksi işareti kullanabiliriz. Örneğin uzman öğretmen, gene tırnak içerisinde eksi sınav. Aradığımız metnin içindeki iki ifadeden herhangi birini kapsasın istersek or mantıksal bağlacını kullanabiliriz. Örneğin uzman or sınav şeklinde. Arama motoru ipuçları. Arama motoruna yazılan ifade, ifadenin açıklaması. Durum çalışması site edu nokta tr. Durum ve çalışması kelimelerin yan yana yer aldığı Türkiye'deki üniversitelerde yayınlanan sayfaları bu şekilde listelermiş. Durum çalışması site iki nokta üstte gov nokta tr durum ve çalışması kelimelerinin yan yana yer aldığı Türkiye'deki devlet kurumlarında çalış, yayınlanan sayfaları listeler. Eğer edu dersek üniversitelerde yayınlanan sayfaları listeliyor. Gov dersek Türkiye'deki devlet kurumlarında yayınlanan sayfaları listeliyormuş. Durum çalışması file tip P D F. Durum çalışması kelimelerinin yan yana yer aldığı P D F uzantılı e, sayfaları bu şekilde listeliyormuş arama motoru. Link oba nokta gov nokta tr, oba nokta gov nokta tr'yi adresleyen sayfaları burada. Arama motoru menü sekmeleri. Arama motorlarına girdiğimizde bunu görebiliyoruz. Eğitim araştırmaları kısmı yazdığımızda, tırnak içine aradığımızda alt kısımda tüm aramalar, sadece görseller, haberler, haritalar, alışveriş ve daha fazla diye seçenekler var.
Bunları seçebiliriz. Akademik amaçlı arama motorları ise Google Scholar, tez yok nokta gov nokta tr tezleri aramak isterse akademik amaçlı arama motorlarında aşağıda yazdığı şekliyle e, burada bulunan internet siteleri üzerinden de akademik amaçlı arama yapabiliriz. Şimdi örnekleme yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağız. Son dönemde pandeminin de etkisiyle birlikte ortaöğretim öğrencilerinin dijital oyun bağımlılığının arttığını hepimiz gözlemliyoruz. Öğretmen olarak bu durumun öğrencilerin akademik başarısına etkisini incelemek istiyorsunuz. Araştırmacı olarak sizin bütün ortaöğretim öğrencilerine ulaşmanız mümkün değil. Ayrıca zaman, maliyet ve emek açısından düşündüğünüzde öğrencilerin tamamına ulaşabilmek, aynı zamanda süreci yönetmek ve kontrol etmek oldukça güç. Burada evren, soruları cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği büyük gruptur. Evren birimi, araştırma sonuçlarının geçerli olacağı evrenin sınırlandırılmış parçasıdır. Evren değer, parametre, evrenden elde edilen verilerden hesaplanan ve evreni betimlemek için kullanılan değerlerdir. Hedef evren, araştırmacının ulaşmak istediği ancak ulaşması güç olan ve ideal seçimini yansıtan soyut evrendir. Ulaşılabilir evren ise araştırmacının ulaşabileceği gerçekçi seçimi olan somut evrendir. Yani aslında araştırmada evren daha büyük ama ulaşılabilir evren bizim için yapabileceğimiz, ulaşabileceğimiz nokta demektir. Bu da zaman, maliyet, emek açısından tamamına ulaşamayacağımız için oradan fayda sağlamak amaçlı yapılır. Sayım, evrenin tüm birimlerine ulaşılarak bilgilerin toplanması. Örneklem ise özellikleri hakkında bilgi toplamak için çalışılan evrenden seçilen olan onun sınırlı bir parçasıdır. Örnekleme, evrenin özelliklerini belirlemek, tahmin etmek amacıyla onu temsil edecek uygun örnekleri seçmeye yönelik süreci ve bu süreçte gerçekleştirilen tüm işlemleri ifade ediyormuş. Örneklem değer istatistik, örneklemlerden elde edilen verilerden hesaplanan ve örneklemi betimlemede kullanılan değerler. Örneklem birimi, evrenden örneklemi oluşturmada temel alınan birimdir. Gözlem birim, hakkında bilgi toplanan ve evrenin en küçük parçası olarak tanımlanabilen ve araştırmanın bilgi kaynağı durumunda olan birimdir.
Örnekleme yöntemleri. Seçkisiz örnekleme yöntemleri. Seçkisizlik ilkesi, evrenden örneklem için çekilecek birimlerin seçilme olasılıklarının eşit ve bağımsız olması anlamına gelir. Tüm birimlerin örneklem için seçilme olasılıklarının eşit olması, evren değerlerinin daha güçlü tahminini sağlayacaktır. Eşit seçilme olasılığını sağlamak için ilk olarak eleman veya küme bazında tüm evren birimlerinin kodlanarak listelenmesi gerekir. Daha sonra örnekleme işlemi çeşitli araçlar ya da teknikler kullanılan ger- kullanılarak gerçekleştirilir. Yansız sayılar tablosunun kullanımında aynı sayıların çıkması durumunda çekim yeni bir sayı elde edilene kadar tekrarlanır. Torbadan yapılan kura seçiminde ise torbadan çekilecek her bir sayı tekrar torbaya konularak yerine koyma kuralı tüm birimlerin eşit seçilme olasılıkları garantiye alınır. Torbadan daha önce çıkan bir sayı çıkması durumunda farklı bir sayı çıkana kadar çekimler aynı şekilde tekrarlanır. Her sayının olasılığı aynı olmuş bu şekilde oluyor. Basit seçkisiz örnekleme. Örnekleme birimlerinin evren listesinden seçkisiz olarak çekilmesidir. Tabakalı örnekleme, amaç evrendeki alt grupların ağırlıkları oranında örneklemde temsil edilmesinin sağlanmasıdır. Alt evrenlerin her birinden birim çekme işlemi basit, yansız örnekleme ile yapılır. Burada alt grupların belirlenmesinde araştırmanın bağımsız değişkenleri esas alınabilir. Örnekleme yöntemlerinden birincisi seçkisiz örnekleme yöntemleriydi. Seçkisiz örnekleme yöntemlerinde basit seçkisiz örnekleme ve tabakalı örnekleme olarak da ikiye ayırmıştı. Burada da seçkisiz olmayan örnekleme yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağız. Bunlardan bir tanesi sistematik örnekleme. Örneklem için birimler belli bir sistematik izlenerek seçilir. Seçim sürecinde evren, örneklem büyüklükleri için N oranı belirlenir. Birden itibaren K genişlikteki aralıktan seçkisiz olarak bir sayı belirlenir. Bu değer çekilecek ilk örnekleme birimidir. Örneklem büyüklüğüne ulaşıncaya kadar başlangıç noktasından ileriye doğru K aralık kadar atlanarak birimler çekilir. Uygun örnekleme. Zaman, para ve iş gücü açısından var olan sınırlılıklar nedeniyle örneklemin kolay ulaşılabilir ve uygulama yapılabilir birimlerden seçilmesidir.
Üçüncü olarak amaçlı örnekleme, derinlemesine araştırma yapabilmek amacıyla çalışmanın amacı bağlamında bilgi açısından zengin durumların seçilmesidir. Sık kullanılan bazı amaçlı örnekleme türleri. Amaçlı örneklemelerin alt grubu olarak da A diyelim. Aykırı amaçlı örnekleme türleri, örneklemin problemle ilgili olarak birbirine aykırı uç durumlardan, örneklerden oluşturulmasıdır. Uçlardan sadece biri de çalışılabilir. Maksimum çeşitlilik ise örneklemin problemle ilgili olarak kendi içinde benzeşik farklı durumlardan oluşturulmasıdır. Benzeşik, örneklemin araştırmanın problemiyle ilgili olarak evrende yer alan benzeşik bir alt gruptan veya durumdan oluşturulmasıdır. Tipik durum, örneklemin araştırma problemi ile ilgili olarak evrende yer alan çok sayıdaki durumdan sıra dışı olmayan, tipik olan bir durumun belirlenerek çalışma yürütülür. Tabakalı amaçsal örnekleme, örneklemin ilgilenilen belli alt grupların özelliklerini göstermek, betimlemek ve bunlar arasında karşılaştırmalar yapabilmek amacıyla tanımlanan alt gruplardan oluşturulmasıdır. Ölçüt örnekleme ise bir araştırmada gözlem birimleri belli niteliklere sahip kişiler, olaylar, nesneler ya da durumlardan oluşturulabilir. Bu durumda örneklem için belirlenen ölçütü karşılayan birimler, nesneler, olaylar örnekleme alınır. Özet kısmımızı tamamladık. Bir sonraki videomuzda bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. İyi çalışmalar, kolay gelsin.